Merhaba arkadaşlar, bugün Mert Ali ile çok güzel bir deneyle geldik. Mert Ali, hazır mısın anneciğim? Ama önce bana renkleri saymanı istiyorum Mert Ali.
Pembe, siyah, turuncu, kahverengi ve mor ve pe- pembe mor.
Evet. Evet. Evet, aferin Mert Ali. Mert Ali'nin burada üç tane topu var arkadaşlar. Mert Ali, topların rengini say bakalım anneciğim.
Ee, sarı, mavi, kırmızı.
Ve kırmızı. Evet arkadaşlar, Mert Ali'nin bugünkü deneyi böyle renkli kağıtların içinden topları geçirecek, böyle halkaların içinden. Bakalım Mert Ali geçirebilecek mi? At bakayım anneciğim. Mert Ali. Evet. <laughs> Aferin sana Mert Ali. Oradan attı ve kahverengiden çıktı.
Ya, mama ne yapıyorsun Rıfkı?
Bu da bizim yaramaz Rıfkı'mız. Mert Ali. Evet, şimdi şimdi karşıya geç. Bir daha karşıdan at bakayım Mert Ali.
Ama Rıfkı var.
Bir şey, bir şey olmaz Rıfkı'dan.
Var tarafı.
Gel.
Geldim.
Bir daha geçir bakalım.
Burada.
Mert Ali, sen istersen bir tanesinden geçir, ben topu sana veririm. Buraya gelmene gerek yok, tamam mı? Evet. Vay. Aferin, sen kal orada, ben veriyorum sana topunu. Aferin Mert Ali ya. İstersen diğer toplarını da kullanabilirsin. Aferin Mert Ali sana. Nasıl geçirdin? Rıfkı, sen ne yapıyorsun orada? At. Wow. Aferin Mert Ali sana. Bir daha at bakalım anneciğim.
Düştü.
Olsun, bir şey olmaz. Toplarız şöyle. Şöyle Mert Ali biraz sert attı arkadaşlar. <laughs> Mert Ali. Tek top at anneciğim, şöyle. Tek top at.
Aa, düştü.
Aa, o düşsün, bir şey olmaz, alırız.
Abi.
Şöyle Mert Ali, bak şöyle şöyle Mert Ali. Bak böyle yap. Gördün mü? Mert Ali. Bak şu şekilde yap Mert Ali. Bak göstereyim ben. Mert Ali. Mert Ali.
Top nerede?
Ben sana vereceğim, gel bir. Mert Ali. Bak bu şekilde yap arkadaşlar, bak. Bakın bu şekilde.
Ya.
Gördün mü?
Onu gördüm.
At bakalım. Böyle bir tarafına koy elinle. Öyle attır, sonra elinle böyle yap. Misket atar gibi. Evet. Misket atar gibi de.
Ne biçim oyun?
At bakayım. Yaparsın anneciğim, sabır bak. Sabredince oluyormuş demek ki Mert Ali.
Anlamıyorum ki.
Bak şimdi ben sana göstereyim mi?
Aa, şifamıyor.
Aa Mert Ali pes etme. Bak gördün mü? Bak diğer topu. Bak. Mert ya. <laughs> Bir yere attı. Mert.
Nerede top?
Bak. Bak bak bak. Hoppala hop. Anne yakaladı. Hoppa. Mert Ali. Şu moru da kullanalım. Wow. Wow. Wow Mert Ali oradan attım buraya geldi.
Anne, bir daha yapsana.
Ne oldu? Tamam çeviririz. Şöyle yapalım. Kapattık şey yapalım. Dur bakayım şöyle çevirelim. Bir sonraki tura. Ayağını çek anneciğim. Tamam. Şöyle. Mert Ali nasıl yapacağını öğrendin değil mi anneciğim?
Öğrendim.
Böyle. Buradan at. Hoppala. Al bakalım annem. O kadar çok yıpratmışsın ki Mert kağıtları. Hoppala. Yakala. Aa geçiremedim.
Hayır, git.
Gel. Hop. Al bakalım. Hadi. Şuradan da geçirelim. Yakala.
Aa,
Al. Oo.
Toplar birbirlere. Ya Rıfkı. Ya Rıfkı yapmasana salak mısın?
O da oyun oynamak istiyor anneciğim.
Ama.
Ne yaptı Mert? Mert Ali. Wow. İki tane top attı bir de ya. Yakala Mert. Mert Ali yakala. Yakala.
Bu, bu da en son bölümde burada oldu. En son bölümde. Ya.
Yakala.
Ya.
Mert Ali şimdi gözlerini kapat, sana başka bir oyun oynayacağız. Ben topu burada altı renkten birine koyacağım. Ve sen hangi top hangi renkte olduğunu bilmeye çalışacaksın, tamam mı? Şimdi kapat gözlerini. Koyuyorum. Evet Mert Ali gözlerini kapat. Mert Ali açabilirsin. Sence hangi renkte? Sence hangi renkte Mert Ali? Bir tane renk söyle sadece. Bir tane renk söyle bana. Bakalım bilebilecek misin? <laughs>
Ya salak mısın?
Öyle denmez anneciğim. Seviyor seni. Mert Ali. Evet bizim misafir kedimiz Rıfkı.
O da deney yapıyor anneciğim. O da öğreniyor.
Ama istemiyorum ki istiyor gitme.
Öğrensin o da bak.
Ya ben...
Rıfkı. Mert Ali. Bana şimdi bir renk söyle. Hangi renkti? Evet Mert Ali. Şimdi hangi renk dedi? Tam, bana bir tane renk söylemeni istiyorum. Rıfkı biraz Mert Ali'yi ağlattı. Rıfkı al sen toplara meraklısın al.
Ya ama ne verdin ama?
Anneciğim o da oynasın. Gel çık buraya, gel çık.
Ya, ya çık çık çıkmasın.
Mert Ali, şimdi ben sarıyı renklere koydum. Sence hangi renkti? Bana bir tane renk söylemeni istiyorum.
A, ama ne?
Bana bir renk söyle.
A, ama atamıyorum ki.
Hangi renk? Söyle buradan bir tane.
Hepsi yırtıldı.
Hayır, bir tane topu sakladım bir renge. Bir tane renk söyle buradan.
Burada.
Bak. <laughs> Buldun mu? Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar.
Ama niye bu kadar ama?
Bu kadar çünkü sen ağladın.
Hı, hı,
Tamam hadi devam et o zaman hadi.
hı, hı. Ama hepsi yırtıldı. Bu bana çıkar.
At. Hadi at anneciğim.
Ama bu çok zor. Yapamıyorum. Zor da bu tarafa dönüyor.
Hiç de zor değil Mert Ali, yapabilirsin bence.
Ama, ama bu tarafa dönüyor.
Arkadaşlar bugün Mert Ali'nin hiç keyfi yok ve keyfi olmadığı için her şeyi bir bahane buluyor. Biraz bugün huysuzuz.
Aa!
<laughs> Anneciğim. Mert Ali bak böyle, Mert bak böyle, Mert bak.
Bak böyle.
At böyle.
Ama, ama bu, bu çok büyük.
Bak.
Bu çok çok büyük.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Ya.